Değil mi? Çektim bari. Bir dur, bir dur. Güzel resim çekin.
Да, нельзя ни в коем случае ее прижимать. Мишка! Мишка! Нет. Да, некрасиво.
Карман.
Ни в коем случае нельзя ее прижимать.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İstanbul'a geldim. Hem şehirli hem köylü. Ee, şimdi İstanbul'dayım. Burası Pierre Loti Çay Bahçesi. Sizlere e, çekim yapayım. Seyredin. Haliç burası gördüğünüz gibi. Karşısı Haliç Köprüsü. Burası da Pierre Loti Çay Bahçesi. Gelmişken e, Pierre Loti'ye çay içelim dedim. Arkadaşlar bugün pazar. Ben Pierre Loti'deyim. İstanbul'un kalabalığını görüyorsunuz. Çok kalabalık. Arkadaşlar e, burası Pierre Loti. Bu bölümde Eyüp Mezarlığı. Gördüğünüz gibi. Karşısı Haliç. Çok güzel bir manzarası var. Burası Pierre Loti. Tepede olduğu için. Çok özlemiştim burayı. üç senedir İstanbul'a gelmemiştim. Biliyorsunuz ben Safranbolu'dan geliyorum. Size tanıtmak istedim. Güzel bir manzarası var. Şimdi buradan Eyüp'e iniyoruz. Eyüp Sultan'la Camisi'ne.
Arkadaşlar burası Eyüp Sultan Camisi'nin avlusu. Duamı yaptım. Hepiniz için dua ettim arkadaşlar. Siz de bana dua edin. Kimin duası kabul olur belli olmaz arkadaşlar. Bu camiye geldiğimde hep huzur buluyorum. Siz de inanın bu videoları seyrederken huzur bulacaksınız. Çok güzel bir cami. Gördüğünüz gibi. Çok kalabalık.
Evet, bana da öyle geliyor.
Eyüp Sultan Camisi'nin dış avlusu, bahçesi burası. Burası her gün böyle arkadaşlar, kalabalık. Ben burada oturuyordum daha önceden. İstanbul'da oturduğumda daha önceden söylemiştim size. üç sene oldu Safranbolu'ya taşındık, yerleştik diye. Bir gün gelip de yerli turist gibi camiyi ziyaret edeceğimi sanmazdım arkadaşlar. Çünkü eşim benim burada çalışıyordu. Ee, ben de her gün eşim olmadığı zaman evde e, Eyüp Sultan Camisi'ni ziyarete gelirdim, dua ederdim. Şimdi bugün yerli bir turist gibi <laughs> camiyi ziyaret ettim. Çok değişik bir duygu, anlatamam. Çok dua ettim. Allah dualarımızı kabul eylesin. Hepiniz için de dua ettim arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar Eyüp Sultan e, Camimizin e, dualarımızı bitirdik. Gezimizi sonlandırdık. Şimdi e, evimize döneceğiz. Piyalete'de çekim yaptım. Eyüp Sultan Camisi'ni çektim. Dualarımızı yaptık. Siz de e, görün istiyorum. E, sizler için de e, de, dua ettim. Siz de bana dua edin inşallah. Kimin duaları kabul olur belli olmaz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Ee, seyrediyorsunuz. Sizi görüyorum. Ee, seyrediyorsunuz ama abone olmuyorsunuz.
Yani abone olursanız çok sevinirim. Seyretmelerim iyi, gayet iyi. Çünkü ben iki ay oldu bu YouTube kanalını açalı arkadaşlar. Gayet iyi. Benim çok büyük bir amacım ve hedefim yok arkadaşlar. Bunu zaten hobi olarak yapıyorum ben. Hobi olarak yapıyorum. Ama seyredip seyredip kapatmayın lütfen. Abone olun. Abonelik ücretsiz. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir başka çekimde İstanbul'un başka bir köşesinde e, çekimlerime devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayınız lütfen.